Bu işin bir akreditasyon ayağı var. Yani ben yaptım, en iyisini yaptım demekle olmuyor. Biz rakamlarla bunu zaten iyi iş yaptığımızın farkındayız. Başkaları da farkında. Ancak bunun bir e, özel bir dernek tarafından, özel bir kuruluş tarafından akredite edilmesi lazım. Yani buraya geldiğimin süresi on üç ay kadar oldu. on üç aydır birinci derecede söylediğim şey akredite olmak. Yani güzel işler yapıyoruz, bunu belgelendirelim. Bu yolda da büyük yol kat ettik. Hem üniversite olarak kurumsal akreditasyon programına başvurma gibi bir niyetimiz var. Ee, hazırlıklarımız büyük ihtimalle tamamlandı. Bu sene de başvuracağız. Sene sonunda da inşallah üniversitemiz uzun süreli bir akreditasyon alacak. Bu genel yönetim açısından akreditasyon. Bir de birimlerin akreditasyonu var. Yani herhangi bir fakülteye gittiğinizde o fakültenin altında mesela İletişim Fakültesi Yeni Medya ve İletişim Programı'nın akredite olması gerekiyor. Veya Ziraat Fakültesi'nin bir bölümü veya Tıp Fakültesi'nin kendisi. Bu yolda da e, iki tane birimimiz, bir tanesi Denizcilik Fakültemiz, uluslararası akreditasyon, meslekle alakalı bir akreditasyon, İ M O akreditasyonu diyorlar ve S C T V diyorlar zaten, tam isimlerini bilemiyorum. İkincisi de e, Sağlık Bilimleri Fakültemizin önemli bir bölümü, fizyoterapi bölümü. Sayın Hocam'ın bölüm başkanlığı yaptığı, e, Ebru Hocam'ın bölüm başkanlığı yaptığı bölüm. Onlar da başvurdular. Geçen sene büyük bir cesaret ve hazırlık, hızlı bir hazırlık örneğiyle. İnşallah yakın zamanda son raporunu bekliyoruz. Onlar ilk akredite olan bölümümüz olacak. Bu senede şu ana kadar yaptığımız şeylerde yedi tane bölümümüz daha tekrar akredite olmak için hazırlık seviyeleri son derece yüksek. Biz bunların en uzun süreli akreditasyon olacağımıza inandığımız kurumlarımız. Ee, ve bu da üniversitemiz için yaptığımız işlerin tescili, akreditasyonu açısından çok önemli bir adım. Ee, hepsini yakından takipçisi olacağız. İfade etmek isterim.